Beni kızımla yalnız bırakın.
Ona ne yaptınız? Onun bir suçu günahı yok. Ben istedim gelmesini, ben çağırdım.
Kes sesini! Allah'tan ben gördüm. Ya bir başkası görseydi? Hakkında ne düşünürlerdi? Yazık. Daha şimdiden arkamdan iş çeviriyorsun.
Bunu size nasıl söyleyebilirdim?
Söylemeyeceğin şeyleri yapmayacaksın o vakit.
Validem. Onu bağışlayın ne olur. Ona bir şey olursa ben dayanamam.
Ne bu halin? Gören de deli divane aşık olduğunu zanneder.
Öyleyim zaten.
Sen aşk nedir onu bile bilmiyorsun daha.
Onu her gördüğümde kalbim yerinden fırlayacakmış gibi oluyor. Gece gündüz hep onu düşünüyorum. Aklımda hep o var. Bu aşk değilse ne peki?
Mihrimah, benim ayım güneşim. Bu hislere aldanma. Gelip geçici bilhassa senin yaşında.
Ben çocuk değilim artık, büyüdüm.
Evet evet büyüdün doğru görüyor. Allah seni nazarlardan, kem gözlerden saklasın. Öyle bir güzelliğin var ki kim görse meftun kölen olur. Taşlıcalı da o zavallılardan biri.
Ama ne olacak?
Bu sana bağlı Mihrimah. Eğer bir daha görüşmeyeceğine söz verirsen canını bağışlarım.
Validem.
Karar senin. Senin.
Mehmet abimle bugün at bindik baba.
Baba değil hünkârım diyeceksin. Öğren bunları.
Senden mi öğreneceğim?
Başlamayın gene.
Mehmet,
Buyurun hünkârım.
yarın arzda görmek isterim seni. Paşalarla istişaremiz olacak.
Nasıl arzu ederseniz.
Cihangir'im, al bakalım.
Hünkârım, müsaadenizle ben daireme gitmek istiyorum.
Hiçbir şey yemedin, ne oldu? Hasta mısın yoksa?
İyi hissetmiyorum kendimi.
Hekimler bir baksın.
Lüzum yok. Biraz dinlenirsem geçer.
Seninle gelmemi ister misin Mihrimah?
Hayır validem. Siz yemeğinizi yiyin.
Hürrem, Mihrimah'ın nesi var?
Hep bahçede dolaşıyor. Üşütmüş belli ki.
Bir derdi, bir sıkıntısı var belki de.
Ne olabilir ki? Öyle olsa haberim olurdu hünkârım.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Baba.
Merak ettim, nasılsın?
Daha iyiyim. Biraz uyursam sabah bir şeyim kalmaz.
Validenle aranızda ne geçti?
Hiçbir şey.
Mihrimah'ım, benim ay ışığım.